Kıdır, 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 kıdır. Bak kurban olayım. Aklım burada değil. Ritmi hissetmen için kazanı hissetmen lazım. Anladın mı? Ritmi yakalayamıyorsun. La gülme buradan çakarım ağzını ha. Ritmi bul. Tık tık pıt tık tık pıt tık tık.
Çocuklar siz şöyle kurulun o zaman.
Bravo, tamam, tamam oğlum. Geç arkaya bak. İşte bir çırak kalfalığa geçtik. La yavaş ol.
Ama burada teflon falan var ya.
Abi biz devrettiğimiz için zararına satıyoruz. Eğer hoşuna giden olursa biz sana bir paket yaparız uygun fiyata, kurban olayım.
Ama yani biz bunları bu şekilde gösteremeyiz yani. Bizim konseptimize ters. Ben bunu böyle çekemem.
Abi ne demek çekemeyiz ya? Ya biz burayı devrediyoruz. Yani devrettiğimiz adam da bilsin kardeşim ne sattığımızı.
Devretmek derken?
Devretmek derken malı bir başkasına para karşılığı veriyoruz. Ya güzel abim Vedat sana söylemedi mi? Abi biz burayı devrediyoruz. Bu belgeselde de tanıtımımızı yapacağız. Gerçi sizin biraz total düşükmüş ama neyse.
Ali Ağaoğlu sendromu.
Biz bu şekilde çalışamayız yalnız.
Allah Allah. Ne biçim çalışıyorsunuz? Ben Vedat'a söyledim kardeşim. Ya bir dakika abi. Ben Vedat'a söyledim, Vedat biliyor. Yani çekmezsen yanlış anlama, o da senin sorunun. Buyurun abi, kapı da orada. Biz kimseye kendi tanıtımımızı zorla yaptırmayız. Ölmekte olan bir meslekten bahsediyoruz ya burada.
Ulan Vedat. Ulan Vedat. Efendim şimdi tabii kazancılık deyince kazancı Bedi'yi anmadan geçmek olmaz. Sever miydiniz kendisini?
O kim ya?
Kazancı Bedi işte.
Bir kazancı daha mı var? De haydi. Ya bir kazancı daha mı var? İki, dik üç mü olduk?
Mehmet abi ileride iki kazancı kaldı vurgusunu yapacağımız bir yer var abi. Burası orayla çelişiyor abi.
Abim vallahi doğru söylüyorsun. Kestik abi, kestik. Keselim. Sadi'ydi değil mi?
Sade.
Sadi abi, ne olur öyle bu kazancı bedimedi işlerini boş ver abi. Abi senaryoya sadık kalalım ya. Anladın mı? Doğaçlama yapmaya gerek yok, coşma. Bak şeyden alalım, bu ayda kaç para yapıyorsunuz kısmından tekrar alalım. Tamam mı abi? Hazır mıyız arkadaşlar?
Hazırız hocam.
3, 2, 1, kayıt.
Ne oluyor lan? Allah Allah. Neyse kayıtta mısın? Evet efendim, klasik bir soru olacak ama neden kazancılık?
<laughs> Vallahi Sadi kardeş, çok klasik bir cevap vereceğim. Neden olmasın? Yani tabii adı üstünde kazan. <laughs> Meslek sana zaten söylüyor yani kazandıracağını. Şimdi tabii ilginçtir. Yani kazancılık bu kadar kazandıran bir meslek olmasına rağmen sektör içinde iki kişi kaldık abi biz. Bir tanesi biziz, ben kendim. Diğerisi de valla nerede ben de bilmiyorum. Zaten böyle merkezi bir yerde de değil. Yani tam ben bilemiyorum tam nerede ama.
Pardon, kazan sipariş verecektim ama.
Buyur. Abla kurban olayım yani şimdi <laughs> çekimdeyiz de şey yapmak istemiyorum. Elimiz çok dolu. Bir ay sonra ancak gün verebiliyoruz. Ben yani kusura bakmayın ablam.
Teşekkürler.
Kusura bakmıyorsun değil mi ablam? Sağ olasın, sağ olasın ablam benim.
Madem öyle iş gücünü biraz arttırsanız ya, siparişlerinizi karşılarsınız, üretiminiz de artar.
Tabii iş gücü arttırmak tabii ki doğru ama kolay bir iş değil. Şimdi diyeceksin ki niye? Yani bir çırağın kalfa olması, usta olması, yetişmesi, ya bunlar 10 yıllar alan şeyler. Yani kazancılık zor zanaat.
Ya deminden beri bir şey demeyeyim demeyeyim diyorum da ya şurada seni bir saattir izliyorum. Yaptığın iki tık tık bir pık pık yani.
<laughs> İki tık tık bir ne?
Pık pık. Al işte bu.
Ne yapıyorsun oğlum sen? Avradını sattım ya. Kendi öğrendiği yetmiyormuş gibi kalkmış bir de burada açık öğretim programı çekiyor. Bütün halka öğretiyor. La kablama. Sen benimle dalga mı geçiyorsun abi? Abi ben o kaseti alabilir miyim?
Ben bu kasetin çıkarmasını bilmiyorum ki.